Herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda sizlere elimden geldiğince Nahçıvan'ı tanıtmaya çalışacağım. Nahçıvan en son Ruslardan koparıldığı sırada buraya özerklik verilmiş. Kendi içinde kendi kararlarını alabilen ama dışarıda askeri anlamda falan Azerbaycan'a bağlı özerk bir bölge. Onun da öncesinde ta Osmanlı zamanında 1918 Mondros Ateşkes Anlaşması'na kadar Osmanlı askerleri buradaymış. Ondan sonra yavaş yavaş geri çekilmeler başlanmış. Atatürk o dönemde burayı çok iyi takip etmiş ve sınırlar çizilirken Iğdır'la Nahçıvan arasında bir kara bağlantısı kalması için İran'a kendi parasıyla bir para ödediği söyleniyor. Burada Mümine Hatun Türbesi'nin oraya geldim. Böyle şeyler var. Mesela eskiden bunlarda değirmen falan yaparlarmış. Un falan. Ondan sonra şöyle koçbaşlar var. Bunları da mezarların önüne koyarlarmış. Hani örnek vereyim, üzerlerinde simgeler var. Şu anda çoğu silinmiş ama kılıç varsa asker anlamında. Sonra başka bir şeyler varsa başka bir şeyler anlamında. Hani ona benzer anlamları varmış. Mesela burada da böyle bir şey var. Bunda da sanırım şarap veyahut da rakı tarzı o tarz şeyler yapıyorlarmış eskiden insanlar. Bu Mümine Hatun Türbesi ise Selçuklu zamanında yapılmış, Atabeylikleri zamanında. Üzerlerine falan çok güzel işlemeler yapmışlar. Burada 10 tane böyle köşe varmış. Buralara işte Yasin suresini yazmışlar. Zaten her bir yerinde farklı bir işlemeler var bu şekilde. Eskiden şuralarda şöyle iki tane kemerli kapı falan varmış. Türbenin içinde göstereyim, böyle kubbeli bir yapı var. Buralarda da resimler falan var. Eski resmini koymuşlar mesela size bahsettiğim kemerli yapı. Sonra bu şekilde kümbet falan var. Cami tarzı. Böyle kubbesinde 4 tane yuvarlak şeklinde bir şeyler var. Buralarda her kubbede Allah yazıyormuş. Onun dışında bir de eski halifelerin isimleri falan yazıyormuş. Buralarda da mesela resimlerini koymuşlar bu şekilde. Mesela Allah yazıyor burada. Bunun gibi diğer iki tanesinin de resimlerini koymuşlar.
Eskiden Mümine Hatun'un mezarı bu kümbetin altındaymış. Böyle burayı da alçak yapmışlar, hani saygıdan dolayı eğilerek girsin insanlar diyerekten. Bu koskocaman yapı bu sütunda birleşiyor bu şekilde. Böyle üçgen şeklinde şeyler var. Mümine Hatun Türbesi'nin hemen arkasında Han Sarayı var. Bir de gidip buraları gezelim. Han Sarayı'nın bu şekilde böyle güzel bir görüntüsü var. Han Sarayı'nın içinde böyle 19. asırdan kalma eserler falan var. Onun dışında buranın bir de şöyle bir özelliği var. Her yeri böyle camla kaplamışlar. Eskiden burada krallar, hanlar, paşalar hizmetçilerine falan bakmak için bu camdan baktığınız zaman her yeri görebiliyorsunuz. Mesela şu şekilde. Hizmetçilerine falan bakmak için bu camı kullanırlarmış. Şöyle bir şey var. Burada mum yaktığımız zaman her yer aydınlık oluyor. Hani camların yansımasından. Buradan Nahçıvan'ın kalesi ve Hazreti Nuh'un mezarı var. Şimdi oraya gideceğim. Buradan otobüse binerek gideceğim. Çünkü biraz mesafe var. Yani 1-2 kilometre uzaklıkta. Burada otobüslere arkadan biniyorsunuz ve inerken parayı veriyorsunuz. Bu şekilde ben de şimdi gireceğim. Nahçıvan dediğimiz bölge gerçekten çok kadim bir bölge. Doğu ile Batı'nın geçiş güzergahı. Hatta ilk Türklerin, İskitlerin bile ayak izlerinin burada bulunduğu söyleniyor. Şimdi ise şeye geldim. Bu Hazreti Nuh'un türbesine geldim. Şu an tadilattan dolayı kapalı sanırım. Buranın manzarası çok güzel. Burada Aras Nehri var. Hemen karşıdaki dağlar İran dağları. Nahçıvan dediğimiz yerde böyle küçük bir bölgeden oluşuyor. Burada Nahçıvan'ın kalesi var. Hemen arka tarafında Haça Dağı var. Şu karşıda gördüğünüz Haça Dağı arkadaşlar, şöyle bir söylenti var. Hazreti Nuh'un gemisi burada karaya vurduğu söyleniyor. İlk olarak Ağrı Dağı'na geliyor ve Ağrı Dağı'nda hafif altı yeri sürtmüş ve o dönemde Hazreti Nuh şöyle dediği söyleniyor. Bu ne kadar eğri, ağrılı bir dağ falan diyerekten günümüzde Ağrı Dağı olarak gelmiş. Eski ismi Ararat Dağı olarak falan da kullanılmış. Son olarak buraya geldiği söyleniyor. O dönemden sonra burada insanlar çoğalmaya başladığı söyleniyor. Ama şöyle bir durum da var. Mesela Şırnak'taki Cudi Dağı'nda da olduğu söyleniyor. Hani birden farklı efsaneler var.
Buradaki kale de 630 yıllarında yapılmış. Ama yepyeni duruyor. Çok iyi restore etmişler buraları. Kalenin orada böyle yeraltı mağarası var. Eskiden insanlar buradan su çıkartıyorlarmış. Onun dışında muharebe falan olduğunda buraya saklanıyorlarmış. Sizlere de göstermek istiyorum mağaranın içini. Şimdi bayağı restore etmişler ama böyle gidelim. Buradan su çıkartıyorlar sanırım. Buralarda böyle bir şeyler var. Tarihi eserler. Eskiden buradan ta Nahçıvan Çayı'na kadar yol varmış ama şu anda kapatmışlar buraları böyle. Şu ileride falan taş maş koymuşlar insanlar gitmesinler diye. Eski insanlar muharebe döneminde falan buralardan böyle giderek Nahçıvan Çayı'na kadar gidiyorlarmış, kaçıyorlarmış, hani bir kaçış noktası gibi. Kalenin içindeki müzeyi de birazcık sizlere de göstermek istiyorum. Böyle tarihi eserler falan var. Orada müzeyi gezerken görevli arkadaşlarla tanıştım. Türbenin içinde göstermek istediler bana. Burada böyle Haça Dağı'nın resmini falan koymuşlar. Ondan sonra türbenin eski hallerinin resimlerini koymuşlar. Eskiden bu şekildeymiş. Böyle. Buralarda da var. Ortada da böyle bir yer var. Eskiden Hazreti Nuh'un kabrinin burada olduğu söyleniyor. Bu aşağı tarafta. Yukarıdan baktığımız yerin alt tarafına geldik. Buralarda da böyle mum dikiyorlarmış hani. Eskiden burayı aydınlatmak için buralara da mum dikiyorlarmış. Şurada da var aynı şekilde. Nuh'un türbesinin oraya da bir mescit yapılmış. Orası da böyle çok güzel. Eskiden kalma bir mescit. İmamzade Mescidiymiş. Nahçıvan'da böyle çok otantik mescitler var. Arkadaşlar burada müzeleri gezerken bir de şeyi öğrendim. Şu anda Azerbaycan'ın Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, ondan sonra onun babası Haydar Aliyev falan Nahçıvanlıymış. Bir de Nahçıvan'da Atatürk'ü çok seviyorlar. Burada mesela heykelini falan dikmişler. Gerçekten yani kime sorsam çok seviyorlar.
Ben bundan 5 ay önce de gelmiştim Nahçıvan'a ama o dönemler çok video çekmiyordum. Hani o zaman da yine birlikte kolye satarak falan geziyordum. Çok param olmuyordu. O aralar Ceyhun abiyle tanışmıştım. Ben ne zaman gitsem yanına yemek falan veriyordu bana. Ceyhun abinin yeri de böyle merkezi bir yerde. Şurada bir tane meşhur bir cami var zaten. Kadim Dünya diyerekten. Sizlere içeriği de göstereyim. Merhaba.
Abi hoş gelmişsin.
Hoş buldum abi.
Nasılsın?
Abi iyi, öyle takılıyorum.
Sevdim bizim buraları.
Çok abi.
Bizim Nahçıvan güzel yerdi. Qədim diyardı Nahçıvan.
Gerçekten öyle ya. Ben de kendime lüle kebap istedim. Buraya özgü. Lüle kebabın farkı ise normal Türkiye'dekilerden acısız olması yani. Urfa kebabından farkı tek bu. Lüle kebabı bu şekilde servis ediyorlar. Fiyatları da göstermek istiyorum sizlere. Hani genel olarak fiyatlar çok ucuz. Mesela döner diyor, çörekte 1,5 manat. Sonra bu lüle kebap 2 manat değil mi Ceyhun Usta?
2 manat lüle kebap hə.
Ondan
Ayranımızla 2 manat 50 qəpik.
50 kapik.
50 qəpik.
Aa, hiçbir şey. 4 TL bu.
Ha.
Çok ucuz yani buralar falan. Eline sağlık. Teşekkür ederim her şey için.
Sağ ol, var ol, nuş olsun, yaxşı ol.
Görüşürüz.
Sağ ol.
Birkaç gün içinde Ordubad rayonu ile ilgili de video gelecek. Azeri dilinde rayon hani köy, ilçe anlamında. Burada mesela hapşırdığımız zamanlar sağlam ol diyorlar. Onun dışında yemek yedikten sonra afiyet olsun yerine ne diyorlardı? Ha, nuş olsun diyorlar. Ondan sonra mesela biz doğu diyoruz ya, onlar da şark diyor. Kuzey yerine şimal diyorlar. Hani bunun gibi bizim büyüklerimizin kullandığı kelimeleri çok görebilirsiniz. Bir de şeyi çok kullanıyorlar. Cizdullah diyorlar. Ya mesela arkadaş ortamlarında falan cizdullah cizdullah deyip duruyorlar birbirlerine. Burada hani deli anlamındaymış falan filan. Ya genel olarak biz hani Azeri dilinde anlaşabiliyoruz. Zaten onların Türkçesi bizim eski Türkçe gibi. Hani nasıl desem, biz buna kolye diyoruz ya. Onlar buna diyorlar ki boyun bağı diyorlar. Sonra bilek bağı diyorlar. Hani bunun gibi. Ondan sonra ne kadar yerine neçe diyorlar. Hani bunun neçedir diyorlar. Ondan sonra kıymeti nedir diyorlar. Çok benziyor zaten Türkçelerimiz. Yakında yeni videolar gelecek. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.